Bu tarz daire taban yaparken artırma eksiltmeler el sıklığına göre değişmektedir. Ben bu şekilde artırma eksiltme yaptım ama büzüşme veya da marullaşma olursa eğer, demek ki artırma eksiltmeleri farklı yapmanız gerekiyor. Önemli olan artırma eksiltme mantığını anlamak. Şimdi ikinci yere ikili trabzanımı yaptım. Hemen yan sıraya bakıyorum. Bakın o kadar yakın ki birbirine. Demek ki benim artırmaya ihtiyacım yok. Hemen tekrar ikili trabzanımı yaptım. Bakın şimdi gördünüz mü? Bu taraf sıraya uzağım. Çünkü bu tarafa doğru kaydı zincirim. Demek ki bu noktaya tekrar batmalıyım ki bu sıraya yakın olabileyim. Demek ki burada artırma yapmam lazım. İkili trabzanımı yapıyorum aynı noktaya. Ve bakın şimdi yan sıraya gayet yakın. Hemen yan sıraya geçebilirim demek ki. Yan sıraya yine yakınım. Hemen yan sıraya atlayabilirim o zaman ikili trabzan yaparak. Yan sıraya yine yakınım. Hemen ikili trabzanla yan sıraya atlıyorum. Ama şimdi bakın bu taraftayım. Yani bu kısma uzağım diğer sıraya. Demek ki bu sıraya atlayamam. Buraya bir tane daha ikili trabzan yapayım ki bu sıraya yaklaşabileyim. İkili trabzanımı yaptım. Gördüğünüz gibi artık bu sıraya yakınım. Demek ki diğer sıraya atlayıp ikili trabzan yapabilirim. Artırma mantığı bu şekilde. Daire taban yaparken mantık bu. Artırmaları tamamen sizin el sıklığınıza göre kendiniz karar vereceksiniz. 5. sırada 2 tek bir çift, 2 tek bir çift yapmışım. Demek ki bu şekilde sıramın sonuna kadar geliyorum. 2 tek bir çift yapıyorum. 2 tek bir çift. Benim el sıklığıma göre bu artırma düzgün yuvarlak bir daire taban yapmak için yeterli.